Herkese yeni bir çekiliş videosundan selam arkadaşlar. Bu kanalımızın üçüncü çekilişi olacak ve ikisini de başarıyla tamamladık. Güzel bir şekilde yaptık. Arkadaşlarımız da kullandı. Şimdi üçüncü çekilişte bir kişiye dört yüz elli EP, bir kişiye de on won vereceğim. Şöyle olacak arkadaşlar. on won'u Ege serverında vereceğim. dört yüz elli E P'i istediği serverda veririm arkadaşlar. Alımını yaparız. Çekiliş bin aboneye ulaştığım zaman gerçekleşecek ve çekilişe katılmak için kanala abone olup dört yüz elli E P isteyenler çekilişe katılıyorum. Şu an ekranda çıkacak şekilde aynen bu şekilde yazmanız yetiyor arkadaşlar. Çekilişe katılıyorum. dört yüz elli E P veya on won isteyenler arkadaşlar şu şekilde çıkıcı, şurada çıkacak olan yazıdaki gibi çekilişe katılıyorum on won yazması yeterlidir arkadaşlar. Yani bir hesaptan iki tane yorum atmayın. Hani hem çekilişe katılıyorum dört yüz elli E P hem çekilişe katılıyorum on won şeklinde veya sadece çekilişe katılıyorum yazmayın. Bu yorumlar geçersiz olacaktır arkadaşlar. Eğer bir hesaptan iki yorum yaparsanız bir tanesi silinecek. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ayrı ayrı iki hesap açıp abone olup aynı şekilde yorum atabilirsiniz. Yani isimlerini farklı açın hesapların. Sonuçta ben çektiğim zaman yine altına yazacağım. İki tane ayrı hesap açıp arkadaşlar Google hesabı açıp birinden çekilişe katılıyorum dört yüz elli E P, diğerinden de çekilişe katılıyorum on won yazabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Dediğim gibi on won'u Ege serverında, dört yüz elli E P'i de istenen bir serverda verebilirim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir an önce bin abone olursak bir an önce çekiliş yapılacaktır. Dediğim gibi çekilişe katılıyorum dört yüz elli E P, çekilişe katılıyorum on won şeklinde yazın arkadaşlar. Ve şöyle de bir dipnot olsun arkadaşlar. Her çekiliş videolarına da, yani sadece benim kanalım olarak değil başka çekiliş videolarında da birden fazla hesap Google hesabı açıp abone olup e, katılırsanız arkadaşlar çekilişlerine şansınız artar. Sadece benim kanalım için demiyorum arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar dedim. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.